Bir iyilik yapılacaksa üzerinde yaşadığımız bu topraklar ve geleceğimiz için yapılan iyilikten daha ötesi düşünülemez ve Good for Trust'la beraber işbirliği içerisinde bugün burada üçüncü iyilik şenliğimizle halkımızla değerli üreticilerimizi buluşturuyoruz. Bu iyilik şenliği hem insanları kaynaştırmak hem de üreticilerimizin marka değerini arttırmasına katkı sunmak, ürettiklerinin tanıtımını yapmak ve katma değer yaratan ekonomik değerini bulması, bulmasını sağlamak istiyoruz. Yerel ekonomiye destek vermek, özellikle yerel kadın üreticilere destek vermek üzere kurduğumuz İzmit Çarşısı artık e-ticaret sistemi, küçük bir e-ticaret sistemi olmaktan da öteye geçti. Markalaştı, kendi markasını yarattı. Artık özellikle duyuyorum işte İzmit Çarşısı üreticileri, İzmit Çarşısı kadınları, İzmit Çarşısı'nın yerel üreticileri, adil üreticileri, doğaya dost üreticileri diye vatandaştan da artık duymaya başladık. Demek ki yavaş yavaş niyetimiz hasıl oldu ve kurma amaçlarımız da halk nezdinde karşılık buldu. Tüm kadınlar yeter ki üretsin, yeter ki ekonomik bir değer çıkarsın, ev bütçesine katkı sunsun. Yeter ki kentimize ve ülkemize iyilikler getirsin. İzmit Belediyesi olarak her daim üreten kadınların ve iyilik ortaya koyan bütün kitlelerin yanındayız ve yanında olmaya da devam edeceğiz.
Gülümseİzmit, gülümse.